Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surf oynuyoruz. Önceki Subway Surf videomuzda bildiğiniz gibi daha yeni başlamıştık. Bugün Fresh'i çıkardım. Sizler de beni izlemiyorsanız, kanalıma abone değilseniz, videolara like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve en son burada kalmıştık. Paket falan açıyorduk önceki Subway Surf'te. Çok uzatmadan hemen başlıyorum. Bu arada Fresh'i çıkardım. Rekor kırmaya çalışacağız. Bakalım dört beş milyonu geçebilecek miyiz? Hemen şöyle yapalım. Aa, ileride bir kurabiye gördüm. Ve evet, sezon avı. Sezon avı ödülü Celebrat kelime avı tamamlandı. Paket kutu geldi. Hadi bakalım. Hoverboard'umuz beleşe geldi arkadaşlar. Çok iyi hoverboard. Aga ya, ta iki bin on altının oyununu oynuyoruz ya. Dın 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 dın. Hoverboard sizi koruyor arkadaşlar. Hoverboard'la e, bir, bir, bir yere çarpsanız bile, mesela atıyorum şu şeyle şeye çarptım o treni hoverboard'la. Hoverboard pat, hoverboard yok oluyor ama şey de yok oluyor. E, o tren de kırılıyor, parçalanıyor. Onu da söyleyeyim. E tabi çok eski bir oyun olduğu için hepiniz biliyorsunuzdur. Öyle söyledim sadece. Bakalım şimdi. Arkadaşlar biliyorum siz de video like atamıyorsunuz, abone falan olamıyorsunuz, YouTube'a giremiyorsunuz, video da çekemiyorsunuz. Ben de aynı şekilde, okul var çünkü. Okulu sevmeyenler bir yorumlara yazabilirim arkadaşlar. Sevmeyenlerin, okulu sevmeyenlerin yorumlarına kalp atacağım ve yüksek puanımızı yaptık. Evet arkadaşlar, gerçekten okulu sevmiyorum yazanların şeyine kalp atacağım yorumuna.
Yani o yüzden videolarıma bakamıyorsunuz. Ben de biliyorum yani bakmıyorsanız, like atmayıp abone olmuyorsanız da başınız sağ olsun. Ama bu kanal sizin için, benim için değil. Arkadaşlar anahtarları biraz kutu açalım. Şuradan üç yüz para. Hoverboard. Jake geldi. Bir tane daha açalım. Jake'in spreyi güzel. Evet. Lan neden kasıyor? Allah Allah. Arkadaşlar ne oldu? Bir internet gelsin. Arkadaşlar internet gelmeden şu videoyu izleyin. Galiba geldi internet. Hayır. Ya bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar ben anladım, durun. Öğretmenim ay arkadaşlar her şükür geldi, devam ediyoruz. Basalım şu takviyeleri de. Çok fena olduk arkadaşlar. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Roket gibiyiz arkadaşlar. Duramıyorum, bu ne? Roket gibiyiz. Dünyanın en hızlı subway sörfü. Çok fena hızlıyız. Ne oluyor lan? Arkadaşlar paraları göremiyorum. Hızlı hıza bak. Ayı gibi. yüz yirmi birde bu kadar hızlı olabiliyor muydu be? Çok zor olacak şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz yardıra yardıra. Ah be. Rekor için devam ediyoruz. O yüzden bırakmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar internet kassa da devam ediyoruz. Şu an internet kasıyor ama devam ediyoruz. Acımayacağım. O rekor kırılacak. Arkadaşlar kasıyor ama siz umursamayın. Kasmasını umursamayın. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. O rekor kırılmadan ölmek yok. O rekor kırılacak. Ölme Re, o rekor kırılmadan ölmek yok diyoruz lan. Ölmeden o rekor kırılacak. O rekor ölmeden kırılacak. yüz bin oluyoruz arkadaşlar.
yüz bin olsun hadi. yüz bin istiyoruz. Arkadaşlar yüz bin istiyoruz. Hadi sizin gücünüzle. Kanalımızın gücüyle. Herkesin gücüyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar yetmiş dokuz bin oldu şu an. beş yüz altmış bir para kastık. Sizinle birlikte rekora mı gidiyoruz? Bir sürü görev falan da tamamladım. Sizinle rekora gideceğiz. seksen altı bin arkadaşlar, az kaldı. Hadi lütfen. Ol yüz bin. Arkadaşlar yüz bin. Aha sıkıntı yok dedi bro. Hemen hoverboard da kullanalım. Arkadaşlar sıkıntı yok diyoruz. yedi yüz altmış bin, doksan beş bin, beş. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çok fena devam ediyoruz arkadaşlar. Devam yok. Kasıyor oyun ama siz bırakmayın. iki yüz bin de olur. İsterse dünya rekorunun da rekorunun rekoru olur. Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl oynuyoruz? O iyi gibi oynuyoruz. Hadi. Evet. Arkadaşlar o iyi gibi. Yardıra yardıra. Altımıza yapa yapa. Her şeyi atlata atlata ve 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 yüz yirmi bin fresh. Arkadaşlar yüz yirmi bin yapmayı başardık. Yaptık, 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 işte bu. Evet, kutu bin para. Ya bu ne? Evet arkadaşlar şunlara bir bakın. Of. beş tane anahtar geliyor. Bir tane ödül kazandık. Ve arkadaşlar gizemli kutu açıyoruz. Para çıktı. Ve arkadaşlar bu da Sizin hatırınız için simge kutusundan açıyorum. Jake geldi. Ve arkadaşlar aldık, aldık, aldık. Rekorumuzu başardık arkadaşlar. Başardık. Belki de tam başarım, yani şey olarak başaramadık ama olsun arkadaşlar. Biz de şeyimizi başardık. Şu an rekorumuzu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Rekor için bir arkadaşlar. Rekor için bir rekor için bir rekor için bir yirmi beş like'ınızı alırım. yirmi beş like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.